Pamirciğim. Biz gidiyoruz tatlım. Bak gözlerime bak. Burada gerçek bir aşk, bir kara sevda yatıyor.
Gördüm.
Hiç. Neydi acaba ölen Mefta ablamızın ismi? Nil ablam. Nil ablam.
Ay küçükmüş ablam benim ya.
<laughs> Sana diyor sana.
Yo değil.
Piç misin?
Piç misin diyor sana.
Yo değilim.
Değilmiş.
Değilmiş.
Erci değil insana sorulur mu lan şeyle?
Değilmiş oğlum yani ya. Böyle şeyleri soracaksın değil mi abi?
Direkt yüzüne değil arkasından konuş oğlum. <laughs> Bak mesela şu orospu çocuğuna baksana. Polis bunu durduruyor mu? Kim bu?
Pamir.
Abi sen çok güzel kullanıyorsun arabayı. <laughs> Abi. Arkadaki araba senin annene küfür ediyor. Fenasınız hanımlar.
Sor.
Gideyim bir su alayım diyorum susadım. Nakit var mı sende nakit?
Aa iyi nakit olmadı.
Neyse ben gideyim öpeyim adamı.
Aa,
Öperek bu işi çözeriz. Ben böyle bir gavatlık görmedim abi, yanlış anlamayın ama.
Ben kimseye yürümüyorum arkadaşlar. Ben kimseye
Gavat mı dedi o bana?
Ben böyle bir gavatlık görmedim dedim. Üstüne alınan alınsın abi.
Bir tık gavat oldum.
Erci alındı mı senin üstüne kardeşim?
Yok abi.
Gel bir tane daha öpeyim.
Lan git.
Bir tane daha öpeyim. La gel bir tane öpeyim.
Ne git git. Yok yok öpme.
La bir tane. Pamir abi.
Tamam. Yo yo tamam iskeleye gidebiliriz
He.
T'nin bitmiş tuvaleti.
ya.
Seni bekliyorum. Gel Pamir gel. Dur.
<laughs> Açtı seni biliyor musun?
Ananı sikeyim. Uuu, dur Özgür benim fena oldu. Merhaba Lady, nasılsın?